Söyleyeyim, bir hatırlatma olsun. İş, kuvvet çarpı yol mu?
Evet.
Evet.
Formülü bu. Şimdi kuvvetin birimi Newton. Yolun birimi metre.
Metre.
Şimdi Newton çarpı metre, işin birimi, biz buna joule diyoruz. Yani iş birimi olarak da joule kullanıyoruz. Enerji bir bölü iki m v kare. Enerji birimine o da joule. Şimdi ikisinin de birimi joule ise bunun Türkçe meali şudur. Ki üstünde özellikle durduk.
Toplayıp
İş enerji değişimine eşittir. Anlaştık?
Evet.
İş enerji değişimine eşittir. Bunun Türkçe meali şu. Bir yerde iş yapılıyorsa eğer enerji kesin değişmiştir. Enerji değiştiyse bir yerde kesin iş yapılmıştır.
İş.
Şimdi bu bilgiyi, ara bilgiyi verdikten sonra soruya gelelim. Soruda diyor ki, sürtünme yok. Soruları çok dikkatli okuyun. K noktasında durmakta olan, yani hızı sıfır.
Sıfır.
Ee, F kuvveti uygulanmış. L'den V hızıyla, M'den iki V hızıyla geçmiş. Bla bla işte F kuvvetinin şuradakisi, buradakisi, zarttakisi, zurttakisini bunları soruyor. Ee, ne kadar iş yapmış diyor. Şimdi diyor ki K L arasında yaptığı iş omega ise L M arasındaki yaptığı iş ne kadardır diye sormuş. E biz artık işin enerji değişimi olduğunu biliyor muyuz?
Evet.
Sorum şu olsun. Burada hangi enerji var?
Kinetik enerji.
Kinetik.
Kinetik. Çünkü üç tane kıçkırık enerjiniz var bakın. Hızdan kaynaklı kinetik var.
Yükseklikten.
Yükseklikten kaynaklı potansiyel var. Yay, yani esneklikten kaynaklı tekrar potansiyel var. Burada yay yok, yükseklik yok ama hız varsa kinetik var. Değişen kim olacak?
Hız.
Kinetik, yani hız değişeceği için kinetik değişecek. Şimdi K'daki kinetik enerjiniz kaçtır?
Sıfır.
Sıfır.
Sıfır. Güzel.
Hızı yok.
L'deki kinetik enerjiniz bir bölü iki
Bir bölü
Bir bölü iki M V
M
V.
kare.
V karedir. M'deki kinetik enerjiniz bir bölü iki M
Bir bölü iki M dört V kare.
M dört V kare.
dört V karedir. Ben bunu anlamadım no diyen var mı? Formülü uyguluyorsunuz. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Kinetik enerji formülümüz bir bölü iki M V karedir. Bakın bu bir bütündür. Asla ve asla sakın ve katiyen şuradaki dört ile buradaki ikiyi sadeleştirmeyin. Tamam mı? Kesinlikle sadeleştirmeyin. Çünkü benim kinetik enerji formülüm bir bölü iki M V kare bir bütün olarak konuşacaksınız. Şimdi bir bütün olarak konuşursak burada yok zaten. Sıfır.
Burada kaç tane bir bölü iki m kare var?
Bir tane.
Bir tane.
O zaman buranın enerjisine biz yani şeyine bir diyelim kat olarak. Burada kaç tane bir bölü iki m kare var? dört tane.
Dört tane.
O zaman buraya da dört diyeceğiz. Neden bir ve neden dört dediğimi anlatabildik mi?
Evet.
İleride bunları kullanacağız çünkü. Şimdi gelelim. Adam diyor ki ne ki ne ki. K L arasındaki iş omega'ymış. Şimdi K L arasındaki iş omega ise omega eşittir. Ee, kuvvet çarpı yol yapıyoruz ya. Hani F çarpı X diyeceğiz. Ama bu aynı zamanda enerji değişimi değil mi?
Evet.
Peki enerji değişimini bulurken biz son enerjiden ilk enerjiyi çıkartmıyoruz mu? Son enerjiniz L'deki enerjiniz kaç?
Bir bölü iki
bir yani. Tamam mı? bir. K'daki enerjiniz kaç?
Sıfır.
E, fark kaç?
Bir.
Süper. O zaman bu adam omega'ya ne diyor? bir olduğunu söylüyor. Değişim sadece bir. Ee, L M arasındaki değişime bakalım. Yeni omegam bir, yani yeni omega'ya ne olacağına bakacağız. M'deki enerjiniz kaç?
Dört.
dört. L'deki enerjiniz kaç?
Bir.
Değişim kaç?
Üç.
üç. Şimdi sakin.